Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla bir tane çok güzel efsane efsane server tanıtımıyla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size AksuCraft'ı tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir Skyblock oyu, yani Skyblock serveri. Eğer hani böyle Skyblock merakı olan, Skyblock oynayan arkadaşlarımız varsa gelip burada benimle beraber oynayabilirler arkadaşlar. Bu arada hani burada rehberleri falan var, görüyorsunuz işte rehberleri falan var. Yani her şekilde her şeye yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Biraz server'ı tanıtayım arkadaşlar. Burada öncelikle geliyorsunuz şu şekilde. Burada lobileri var. Burada büyük ihtimal birinciler var. Yani ilk bire girenler var. Burada falan Türk bayrağı var. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar. Burada da Aksu yazıyor arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Çok güzel bir server. Gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burayı ne o bilmiyorum ama burası büyük ihtimal süs olarak yapılmış olabilir. Bilmiyorum. Şurada bir tane balon var. İki tane balon var şurada. Şurada bir tane Türk bayrağı var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Şimdi slash spawn yazarak, hay Allah. Ha, zaten bulunduğu bölge komut yazar arkadaşlar, burası yani. Ama siz spawn yazarsanız, şöyle spawn derseniz direkt buraya ışınlanırsınız arkadaşlar bu şekilde. Sonra slash warp derseniz de burada spawn var, yani spawn'a dönmek için tıkla diyor. Burada market var arkadaşlar. Bir markete girelim. Gördüğünüz gibi şurada markette istediğiniz şeyleri satın alabilirsiniz ve istediğiniz şeyleri satabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada işte tohumlar, buğdaylar, burada fiyatları, miyatları falan yazıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir server. Gelip oynayın arkadaşlar. Yani Skyblock merak olan arkadaşlarımız varsa gelip burada da oynayabilirler. Burada yakın zamanda bir çekiliş yaparım arkadaşlar mutlaka. Şöyle göstereyim. Burada inek işte spawnlar var, yani yumurtaları var. İlk inek, koyun, işte böyle tavuk spawnları falan var arkadaşlar. Her neyse, burayı az çok biliyorsunuzdur, yani tahmin etmişsinizdir. Şöyle bir daha warp yazalım. Burada kasalar var arkadaşlar. Kasalara geliyorsunuz. Burada işte böyle VIP kasa, vote kasa, ender kutu ve sihirli kasa var. Şu vote kasayı vote alarak, yani oy vererek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Slash vote yazarak linke tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Sonradan bir daha warp yazıyoruz şu şekil. A, pardon. Evet, burada da arena var. Bu arena dediğim burada arkadaşlar böyle buraya atlıyorsunuz. İnsanlarla PvP atıyorsunuz. Ve size bir tane kan veriyor arkadaşlar. Ve o kanla da ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? O kanla da buraya geliyorsunuz. Şöyle gideyim. Bu kanla da buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada sakal necmi. Mesela 8 tane kana demir kazma. Sonra burada işte kürek alabiliyorsunuz. Kanla, yani adam öldürdüğünüz zaman birer birer veriyor arkadaşlar sizlere. Ay Allah, yanlış oturdum. Ha, tamam. Buraya da böyle güzel bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Çok sevdim, çok beğendim.
Burada balıkçı var. Bu balıkçı büyük ihtimal burada balık tutmak için, yani balık tutmaya işe yarıyor. Burada da gördüğünüz gibi bir tanesi 1000 coin'miş. Yani 1K para, yani 1K Türk lirası. Gerçek parayla değil tabi, oyun parasıyla bu. Sonra gene warp yazıyoruz arkadaşlar. Burada Nether var. Nether bu şekilde, hani böyle burada büyük ihtimal kasılıyorsunuz, şey yapıyorsunuz ama Nether'a hiç gelmedim daha. Çünkü adamı geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Burası da bu şekilde yani. Sonra bir daha warp yazıyoruz. Burada ticaret var. Bu ticaret işte burası dediğim, daha demin gösterdiğim yer. Sonra burada pasif mob var. Bu pasif mob burada işte böyle öldürüyorsunuz ve hani böyle et kazanıyorsunuz arkadaşlar. Abi bir tane pişmiş domuz tamam çalalım. Burada böyle işte öldürüyorsunuz arkadaşlar ve et kazanabiliyorsunuz hani yani. Her neyse, buradan da çıkalım şöyle. Şöyle hop. Buradan da şöyle warp yazalım bir daha. Sonra burada VIP bilgi var. İşte VIP bilgiyi iseniz buraya tıklayabilirsiniz. Sonra bilgi var arkadaşlar. Burada buradaki bilgileri okuyarak kendinize slash is yazarak ada oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi adımı size göstereceğim. Şöyle bir daha warp yazalım. Evet. Bilgi var. Zaten kit var arkadaşlar. Bu kit menüsü. Tabi buraya mesela standart kitler, VIP kitler, rütbe kitleri var arkadaşlar. Bunları işte bilginiz, yani seviyeniz yetiyorsa alabilirsiniz. Burada da Envoy Event'i var. Peki bu Envoy Event'i ne olur? Bu Envoy Event'inde arkadaşlar çeşitli çeşitli malzemeler verir. Yani katıldığınız zaman ve toplama çıkarma işlemleri soruyor. Toplama çıkarma işlemlerini bildiğiniz halde <clears throat> pardon. Toplama çıkarma işlemlerini bildiğiniz halde arkadaşlar size işte 500 TL, 7500 TL, işte 750 TL coinler, paralar veriyor arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar tanıtacağım yer. Yani umarım beğenmişsinizdir. Hani gelip benimle burada oynayabilirsiniz, vakit geçirebilirsiniz. Ve YouTuber tagını verdiği için de admin'e buradan çok çok selam söylüyorum arkadaşlar. Sonra is yazalım ve ben sizi bir tane kendi adıma bir götüreyim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada da Bilal ve Mustafa var. Ne yapıyorsunuz lan burada? Evet, burada da Bilal ve Mustafa çalışıyorlar, köleler çalışsınlar. Her neyse, burada da benim yerim var arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Server'a ilk gelen kişiye adama üye ekleyebilirim arkadaşlar. Yani o artık hani gelen kişiye bağlı. Neyse arkadaşlar, spam'a dönelim. Yani benim söylemek istediğim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer hani bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sormak istediğiniz sorular varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Texture Pack'in ve sunucunun IP'si açıklama kısmında mevcuttur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.